Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Benim adım DenzemGaming. Ee, arkadaşlar ben telefon uygulamalarını çektiğim için bilgisayarda izlemeniz biraz sakıncalı olabilir. Çünkü yan çekiyoruz yan uygulamaları. Ee, bilgisayarda da yan gözüktüğü için biraz problem olabiliyor. Ben bunu telefonlar için çekiyorum. Ee, bazı düz uygulamaları da seyredebilirsiniz. Şimdi yeni bir oyun yükledim. Tombala diye arkadaşlarımdan aldım. As beş e, mesela P O bir arkadaşınıza göndermek istiyorsunuz ama gönderemezsiniz. P O dediğim şey aha S A multiplayer dedik. Allah belanı versin. Heh. Başlat. Çek.
On dört, beş,
beş
on bir, sekiz,
sekiz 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 yok.
kırk beş,
kırk dört, kırk beş.
yirmi beş, elli bir, doksan, yirmi bir, seksen sekiz, elli iki, seksen altı, yirmi iki, yetmiş yedi, yetmiş dört, elli altı, altmış üç, elli beş, dört, otuz iki, on iki, on beş, otuz altı, seksen, kırk iki, yetmiş dokuz, altmış yedi, yetmiş üç, altmış iki, altmış, on dokuz, elli dokuz, altmış dört, otuz dokuz, kırk üç, bir, yirmi üç, otuz dört,
İyi oyuna benziyor. otuz dört bulduk.
yirmi yedi,
yirmi yedi. Yok.
kırk yedi,
kırk yedi, kırk yedi, kırk yedi. Yok. kırk sekiz mi?
otuz üç,
otuz üç. seksen üç var. otuz var.
kırk altı,
kırk altı. Giremiyorum.
üç,
üç. üçü de göremiyorum.
iki,
iki. iki hiç yok.
elli yedi,
elli yedi babamın yaşı. Yok.
altı,
Ne oluyor lan? Çinko yaptı pezevenk. altı, altı, altı yok.
yetmiş,
yetmiş. Bir şey hiç yok.
kırk bir,
kırk bir.
seksen bir,
seksen bir.
elli üç,
elli üç.
seksen yedi,
seksen yedi.
yetmiş altı,
yetmiş altı.
seksen iki,
Lan yetmiş altı varmış. seksen iki. seksen iki yok. Hepsine bir tıklayalım. Kaçırmışızdır belki hani. Bak seksen yediyi kaçırmışız.
otuz bir,
otuz bir. Tövbe tövbe.
yirmi dört,
Evet.
kırk,
kırk.
seksen üç, altmış altı,
seksen üç. altmış altı.
altmış dokuz,
altmış dokuz.
otuz beş,
otuz beş.
altmış sekiz,
altmış sekiz.
yirmi sekiz, on,
yirmi sekiz var. on yok.
altmış beş,
altmış beş var.
dokuz,
dokuz var.
yirmi dokuz,
yirmi dokuz yok.
otuz yedi, yetmiş beş,
otuz yedimiz yok. yetmiş beş yok.
yetmiş sekiz,
yetmiş sekizimiz var.
on sekiz,
on sekizimiz yok.
yirmi,
Aha ikinci çinko. yirmi.
elli dört,
elli dört var.
Aha, bir sen yetkin birine benziyorsun. Evet.
otuz,
Var.
on altı, altmış bir, elli sekiz,
on altı yok. Var. elli sekiz var.
seksen beş, seksen dört, elli, kırk dokuz, yirmi altı,
seksen beş yok. seksen dört yok. kırk dokuz yok. yirmi altı.
on üç,
üçümüz var.
on yedi,
on yedimiz yok.
yedi,
yedimiz var.
seksen dokuz, kırk dört.
Yok. Var. Taşlar bitene kadar çekmek ister misiniz?
Tombala. otuz sekiz, kırk sekiz,
sekiz yok. Var.
yetmiş iki, yetmiş bir.
Ben kazandım işte. Siz kaybettiniz bu kadar işte. Oldu bitti. Hey. Evet. Oyunumuz dardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Güle güle.